Selam hobidaşlar. Kanala hoş geldiniz. Yeni bir video, yeni bir macera. Şimdi sabah suyuna geldik. İskelede atacak yer yoktu. Birkaç yer denedim. Sonra tekrar buraya geldim. Jig atışlarına başladım. Jig atışı yaparken bir tane azman istavrit 1 kilo, belki 1 kilonun üstünde de olabilir. Bindirmeyi başardım. Kenara kadar da çektim ama işte kepçe olmadığı için tam şurada kaldırırken kurtuldu. Kısmet değilmiş. Öyle bir av yaşadık. Sonra da şu sol tarafta bir arkadaş kalamar gördüğünü söyledi. O tarafa doğru gidip zokayı takıp işte kalamarı aldım. İlk atışta atladı zaten. Kalamarı da arkadaşa verdim. Sonra tekrar bu tarafa geldim. İşte yine birkaç jig atışı yapıp daha sonra avı sonlandıracağım. Şimdi o görüntüleri paylaşayım sizle.
Akyaka'dan gelmiş.
Onlar geliyor sürekli. Aldım.
Hadi bakalım. Büyük bir şey mi? Yardım edeyim mi?
Azman istavrit olabilir. Kamera açık değil mi?
Açık abi.
Ne bu ya?
Adam az önce Lağos aldı. Böyle.
Yok, Lağos değil bu ya.
Ufacık Lağos aldı.
Atmadı mı yeri?
Attı attı. Hemen attı.
He.
Geldi.
Azman olabilir bu.
Aa.
Kepçe yok değil mi yanında?
Kepçe bende yok da. Şöyle ona tuttu mu?
Azman değil mi lan?
Evet. Tamam.
Yazılım mı?
Aa.
Azman.
Azman abi.
İşte kepçe, o yüzden dedim.
Kepçe yok abi biz. Benden cig atayım ya.
Ah, bu koca balığı kaçırdık lan.
Vallahi çok güzeldi abi.
Tahmin de ettim ama kepçe işte.
Ne yapıyorsun? Zebra mı atıyorsun?
He.
Güney. Kaçtı.
At jig sen de.
Bir atayım abi. Senin kadar aksiyon veremem ama. <laughs>
Ulan kepçeyi nasıl?
Arabada mı senin kepçe?
Yok, bendeki almaz zaten. Sapı kısa da. Kepçe almamız lazım bir tane ya.
Ne? Önünde balık var.
He?
Önünde balık var.
Nasıl?
Onunla uğraşıyor. Bir saattir oraya. Önünde bir alay var gibi.
Ne var ki?
He? Ne var?
Kalamar mı var?
Kalamar var. Zokan var mı?
Var.
Atsana abi zoka. Burada da istavrit geldi büyük de.
Büyük mü kalamar?
Kalamar direkt alınır değil mi?
Alır. Bu azmanı nasıl kaçırdık ya?
Sen onu diyordun, ağzı yırtılıyor diyordun.
He.
O mu?
O işte. Tek iğne geçmiş büyük ihtimal. İki tane geçse, biri yandan geçseydi alırdım da. Görebiliyor musun?
Efendim?
Görebiliyor musun kalamarı?
Şimdi şu tarafa doğru gitti.
Nereye?
Tam şuraya doğru girdi. Bir tanesi de şurada kaldı ama.
Sen zoka mı atıyorsun?
Aynen.
Ya almıyor mu?
Yok, almadı.
Allah Allah. Geldi. Aldım.
Dur abi vallahi bir tane daha var abi. Abi adam balıkçı adam ayrı ya.
Kalamar.
Cüneyt'in Fuat eşkal.
Bir tane daha var.
He?
Cüneyt'in surat.
Abi adam balıkçı.
Lokum mu lan o? Lokum var. Aldım. Alışını gördüm resmen. Gel bakalım. Dur. Bırakayım seni hemen. Ya bak şimdi kendin de yıpratma. Beni de zorlama. Hadi. Balığın takip edip atlayışını gördüm. 2-3 kere hamle yaptı. Sonrasında aldı zaten. Şöyle aslında teknelerin altına doğru atmak istiyorum ama işte her yer ip olduğu için atamıyorsunuz.
Şöyle bak. Birimiz şöyle, birimiz şöyle, birimiz şöyle. Üçlü tarayıp gelen gibi. Kesin bir şey denk getiririz.
Ne olacak onlar?
Lağos güzeldi de el kadar.
Karides varsa at, Lağos alırsın buradan.
Kardeşim hiç yok abi benim. Spinle karides nasıl atacağım?
Doğru. Senin spindi değil mi?
Oltalar aynı gibi gözüküyor. LRF spin'in ne farkı var?
He. Al. Solda mı bu?
Hı hı.
Al.
Açık.
Al.
Tel açık. Hala cam gibi bakıp dursun valla.
Yok lan, yeni de ondan.
LRF ile spin'in ne farkı oluyor? Tam olarak.
Yavaş bak. Sen başla. Devir farkı olması lazım.
Baksana resmen kazık tutuyorum ya.
Sana ağır geliyor değil mi şimdi o?
Tabii.
Aa, şey dolar.
Hala lideri ne kadar bırakıyor?
1 metre, 1,5 metre. Yavaş. Açmadan batın lan.
Bilmiyorum ki. Sorry. <laughs> Abi heyecan yapma. Kontrol bende.
Olta düşmesin ha.
Yok yok bende.
Ne diyeyim, arkasına atlıyormuşum.
Abi merak etme, olta giderse ben de atlarım. Hadi be. Şaka yapıyorsun.
Ne oldu?
Bu ne? Kuş gibi.
Öyle. Ben sana dedim yorulmaz.
Oğlum biz harbi daşa tuttururuz biz suya <laughs> yere doğru.
Yorulmazsın yani onunla av yaparken.
Abi.
Bunu demek eder efendim.
Bir de ipleri renkli yapmışsın. Renk farkı var galiba iplerde.
O evet. Multicolor diye geçiyor. Fiyatı uygun onun. Bir de bobinden sardırdım ben. 265 metre aldı o.
Aha. O bir tane yazılıyı patlatıyordu ya.
Hı.
O olaydan sonra mı yaptın?
Yok yok, makineyi aldıktan sonra yeni sardık onu.
Ha.
Normalde satın aldığım şeyler ya 150 metre ya 300 metre. 150 alsan yetmeyecek. 300 alsan fazla gelecek. Bobinden sardık.
Anladım.
Aynı marka, sadece bobin.
Anladım abi. Ama cidden çok fark ediyor Cüneyt. Olta yok gibi lan. Ama sabahki adamlarda spin vardı.
Onlar spin yapıyor.
Ozan abi ne yaptırı?
Ozan abi mesaiye başlamış bugün.
Ne mesaisi?
Ormana.
Hadi canım ye.
Normalde onunla gidecektik de ben mesaiye başlıyorum akşam deyip duruyor.
Bırakıyor zaman bağlı işte. Burada azaltıyor.
Yapar da az yapar.
Aldın mı?
Bu ne?
Aldım ben, ne yapayım?
Azmandır hadi.
Yok abi küçük ya, küçük bir şey.
Küçük mü? O zaman lokumdur.
Küçük abi, lokum büyük ihtimal.
Lokum.
Yılan genç tane yaptım.
Hadi siftah yaptın.
Vallahi oltanın ilk şeyi balığı. Cüneyt aç ağzını.
Kulaklandır.
Cüneyt aç ağzını.
Kulaklandır.
Lokumla siftah yapmak da ne bileyim.
Abi burada dibe mi salacağız şeyi?
Aha.
En dibe geleceğiz.
Takılmaz dedi.
Sürükleyip de gelelim.
Dur kızım. Çocuğum dur. Buna diken yok değil mi?
O jig şimdi hangi marka dedin sen?
Bunu mu?
Jig.
Bu Savage değil.
Pandoro.
Aynen.
Aynısı bende de var.
20. Bu Savage değil abi. Savage'ı bıraktım suyun içinde.
<laughs>
Cüneyt kardeşim sağ olsun. Hadi oğlum yallah.
Hop.
Torpido. Evet abi. Oltamın ilk balığına şahit oldunuz.
Fotoğraf alırsan ya.
Yapacak bir şey yok. Gidiyoruz arkadaşlar. Bu avda böyle geçti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenin ve yorum yapmayı unutmayalım. Destek veren herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki av videosunda görüşmek üzere. Herkese rast gelsin.